Arkadaşlar ee, kutu çekilişim, kutu açılımı yapacaktım ama dayanamayıp açtım. Şimdi onları göstereceğim. İlk bu. Bu. Oy. Sonra bu. Yok. Ee, bakın daha çok var. Bir tanesi de bu. Bir tanesi bu. Bu arada artık yorum açık mıdır kapalı mıdır? Uy, Beşiktaş çıktı. Beşiktaş adamsın. Eğer Beşiktaş yazan artık açık mı diyorum. Kalp atacağım. Bu da evet. Oo, <laughs> biraz iyi çıktı. Bakın buna. Uy, yüz seksen beş ama bundan daha güçlüsü var. Oy. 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 Dün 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 dün. Oy, bayağı güçlü çıktı, bir bakın. Bakın. Ha. üç yüz altmış. Nope, bir tane bu. Nope, böyle. Oy, bir tane daha var. Aa, bu ne? Hop, bu. Bir tane de. Dıdın. Oy. İşte bir tane de bu. Bakın daha çok var, çok. Bu beyaz şeylerden daha çok var. Alın size. Bing. Bir de bu. Bing. Oh hi arkadaşlar, devam eder bu. Coming soon olsun bu. Ee, neyse. Son olarak on tane göstereceğim. Bu onuncu. Dokuzuncu. Bir dakika. Bir dakika, görmedim. Ronaldo mu bu? İşte bu. İşte sonunda tanrı futbolcu. <laughs> Hop. Bununkini görüyorsunuz, doksan iki. Pek fazla değil ama işimize yarar. Oy, bununki de üç yüz altmış. Ama zaten üç yüz altmış var bizde. Bing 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 bing.